Yunus Emre'ye gidelim mi Trabzon'a? Bakalım ne durumdaymış. Hem stadyum 6'da kar yağışı başlayabilir demiştik. Saat de şu an itibariyle 6'yı 5 geçiyor. Yunus, montu giymişsin.
Stadyuma giriş yaptık Koray. Dışarıda önceden TS'de Trabzon Şubesi'nde yaptık.
Nedir durum? Hava şartları nasıl? Bir farklılık var mı? Kar yağışı başladı mı?
Öncelikle şunu söyleyeyim, hafif bir kar yağışı başladı ama tribünlere de ciddi bir kar yağdığı için tabii saha zemini temizlendi ama tribündeki koltuklar ve diğer oturacak alanlarda bir kar mevcut. O yüzden maça henüz gelmemiş olan veya gelecek olan taraftarların da bunun önlemini alıp gelmesini söyleyelim buradan. Ama maçın oynanmasına engel herhangi bir durum yok. Her iki takım da stadyuma giriş yaptı ve ısınma hareketlerini şu an itibariyle gerçekleştiriyorlar. Maçın hakemi de maçın oynanmasına engel bir durum olmadığını her iki takıma da tebliğ etti. Şu an bu karşılaşma oynanacak. İlk 11'ler belli oldu. Zaten biz bir önceki bağlantıda Mendy'nin yanında Lundstram'ın oynayacağını söylemiştik. Ama farklı olarak şunu söyleyelim Koray. Hafta içerisinde Şenol Hoca 4-2-4 oynayabilirim demişti. Aslında şu an sahaya çıkan kadro daha çok 4-2-4 oyun planıyla oynayacak gibi gözüküyor. Yani ileride Banza'nın yanında ikinci bir forvet oyuncusu gibi bir pozisyonda bir oyuncu olacak. Biraz daha kadro planlaması buna göre değişecek. Orta sahada iki isim, iki mücadelesine güvendiği ismi Mendy'yi, Lundstram'ı yan yana görevlendiriyor Şenol Hoca. Ama Çam'ı, Ozan Tufan'ı da kulübeye çekiyor. Ozan Tufan zaten performansı nedeniyle eleştiriliyordu ve hafta içerisinde basın toplantısında da iki farklı basın mensubu tarafından Şenol Hoca'ya <coughs> Ozan Tufan'ı neden ısrarla oynattığı şeklinde bir sorular da yöneltilmişti. Hatta son Beşiktaş maçının ikinci yarısından neden onunla başladığına dair de eleştiriler vardı. Bu maçta görüyoruz ki Şenol Hoca Ozan Tufan'ı kulübeye çekti. Çam'ı da muhtemelen daha dirençli, daha mücadele yönü ön plana çıkaran bir kadroyu tercih ettiği için bu maçta kulübeye çekmiş gibi gözüküyor şu an itibariyle. Ama Okay Yokuşlu da yine kulübede çok uzun zamandır forma giymiyor. Onun da ilerleyen maçın gidişatına göre forma giyme şansını olacağını bekleyelim. Anthony Nwakaeme maç kadrosunda yok. Hafta içerisinde de bir antrenmanda yine ağrı hissetmişti. O nedenle çalışmayı tamamlayamamıştı. Hem Beşiktaş maçında ardından bu karşılaşmada da yine sakatlığı nedeniyle forma giyemiyor. 4-2-4 ama nispeten belki maç içerisinde yine klasik 4-2-3-1 şu an ekranlara yansıttığı şekilde Trabzonspor'u sahada görebiliriz. Biraz daha Zubkov'u Banza'nın yanında konumlandırarak belki Sikan'la destekleyeceği şekilde daha önce Trabzonspor'da bunu yapmıştı. Burak Yılmaz, Umut Bulut ikilisiyle, Beşiktaş'ta Cenk Tosun, Abubakar ikilisiyle bunları yapmıştı Şenol Hoca. Yine bu tarzda bir sistemle Trabzonspor'u sahada görebiliriz. Konuk ekip Gaziantep'te de çok İlk 11 olarak baktığımda çok radikal bir sürpriz gözükmüyor şu an itibariyle ama şunu söyleyelim, Gaziantep'ten gelen çok sayıda taraftar ve basın mensubu da bu karşılaşmayı takip edecek. Onlar adına da önemli bir karşılaşma çünkü bir kırılma maçı, ortadan üst sıralara doğru mu tırmanışa geçecek Gaziantep yoksa ortadan alt sıralara doğru mücadelenin içerisinde mi olacak? Onlar adına da bu anlamda belirleyici bir karşılaşma olacak gibi gözüküyor. Son olarak şunu da söyleyeyim Koray. Dediğim gibi şu an çok hafif bir kar yağışı var ama maçın başlamasına yakın kar yağışının şiddetini biraz daha artırmasının beklendiğini söyleyebilirim.
Yunus Emresel, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim sana. Trabzon Gaziantep maçının tüm detayları Aspor ekranında olacak gün boyu. Akşam da maçın ardından yine 90+1 programında